1970'ler Türkiye. Bu yokluk kelimesinin hayatın her anına sızdığı yıllardı. O dönemde insanlar için en temel ihtiyaçlar bile bir lükstü. Bir teneke yağ, bir paket margarin veya bir tüp gaz alabilmek. Sabahın köründe, dondurucu soğukta başlayan saatler süren bir çile demekti. Bu kuyruklar bir neslin hafızasına kuyruklar çağı olarak kazındı. Her kuyruk kendi içinde bir dram barındırıyordu. Saatlerce süren bekleyişler, kavgalar, biten umutlar. Ama bazen de o yokluğun ortasında filizlenen bir dayanışma vardı. Sırasını bir hastaya verenler, elindeki son ekmeği paylaşanlar. Bu sadece bir ekonomik krizin değil, bir milletin sabrının ve metanetinin de sınavıydı. O kuyruklarda bekleyenler aslında sadece yağ veya tüp değil, daha iyi bir gelecek hayalini bekliyordu. Geriye o günlerin zorluğunu anlatan solmuş fotoğraflar kaldı. Peki sizce yokluk içinde bile insanları ayakta tutan o güç neydi?